Yani her şeyden önce tecrübedir benim için bu ve bu kadar kalabalığın önünde ilk defa çalacağım. Yani muhtemelen diğer arkadaşlarım da aynı şekilde ilk defa böyle bir şey tecrübe edecekler. İyi bir deneyim olacak hepimiz için.
Birçok sahneye çıkma şansımız olabilir ama böyle bir performans çok kişinin eline geçmez. Çünkü burada çok fazla insan olacak, çok fazla insan bizi dinleyecek ve bu gerçekten çok değerli bir tecrübedir bence.
Birincisi düzenlenen Telsim FreeZone yarışmasına ilk katılan öğrencilerden biriyim ben de Güzel Sanatlar Lisesi'nde okurken. O yüzden çocukların heyecanını çok iyi anlıyorum. Böyle bir sahnede, böyle bir ses sistemiyle beraber e, büyük bir başarı elde etmekten yanı sıra böyle bir deneyim kazanacaklar. Öncelikle Levent Kolej'e, ardından da tüm okuldan katılan öğrencilerimize başarılar diliyorum. Sahnede keyif almaya baksınlar.